Farming Simulator 23'te 3. partı çekiyoruz. Bu sefer ekimleri yapacağız. Hayvanları geliştireceğiz. <coughs> Aynen de bir sürü şey yapacağız. O zaman başlayalım. Şimdi öncelikle biz en son bu traktörümüzü işçiyle buraya getirmiştik. Hatırlıyorsanız size göstermiştim. Şimdi bu sefer öncelikle bir şu biçer döverle şunları biçtirelim bir işçiye. Bugün bir sürü şey yapacağız arkadaşlar. Pardon, aşağı indirmemişim. Hadi aldık. Tamam arkadaşlar, işi burayı yaparken biz o sırada bunu yapalım. Pardon, biz o sırada evet bunu yapalım. Böyle önce bir geri gelelim arkadaşlar. Sonra şu köşeden başlayalım. Ay yanlış yaptım arkadaşlar, pardon. Şöyle. Heh, tamam. Arkadaşlar bugün size gübrelemeyi öğreteceğim. Ekip biçtikten sonra gübrelemek verimi arttırıyor çünkü. Şöyle önce bir ekmeği göstereyim. Normalde zaten başta söylemişim size de. Yine de göstereyim ben size. Buradaydı değil mi? Hı, bu. O zaman şöyle dönelim. Şu diğer traktörü arkadaşlar yaklaşmamamız ya da değmememiz lazım. Diğer traktörü onun yanında bırakmamamız lazım. Çünkü eğer bir işçi varsa içinde ve diğer traktöre yaklaşıyorsa işçi gidemiyor diyor ve asla hareket etmiyor. Orada kalıyor, onu düzeltmeniz lazım oluyor. Bu yüzden onu orada dikkatlice çekmeniz ve bu tarlanın kenarlarını boş bırakmanız gerekiyor. Hadi arkadaşlar o zaman başlayalım. Böyle arkadaşlar. Bakın ekiyoruz. Arkadaşlar şimdi böyle ektiğimizi nasıl anlayacağız falan diyorsanız, bakın bir normal toprağa bakın böyle, bir de bu ektiğimiz yere bakın, daha kara ve çizgili oluyor. Bakın belli zaten, daha kara ve çizgili. Şimdi ben buğday ekiyorum arkadaşlar. Şimdi kaldıralım. Altta bu buğdayın bulunduğu yere tıklayınca arkadaşlar arpa var. Burada bir sürü şey var, çiçek var. Sonra fasulye var. Bir sürü şey var burada. Ama biz şimdi buğday ekeceğiz. Devam edelim arkadaşlar. Böyle işte arkadaşlar. Ama bu da bu oyunda her yaptığımızda arkadaşlar bir ay geçiyor. Böyle bir gün ya da ne bileyim 10 gün falan değil. Direkt bir ay geçiyor. Diyelim ki Eylül ya. Bugün şimdi Eylül ya arkadaşlar. Zaman. Yani ay. Oyunda gece olduğunda uyuduğumuzda sabah kalkınca arkadaşlar Eylül'den sonra ne geliyor?
Ekim geliyor arkadaşlar. Öyle. Şimdi ben şuraya bir tane işçi tutacağım. Şurayı yapmaya başlayıp işçi. Tamam. Şimdi arkadaşlar biz o sırada şurada bir tane şey vardı. Yumurta vardı, onu bir alalım. Sonra arkadaşlar marketten size gübreleme aletlerine bakacağız. Geldik. Şimdi şunu alalım arkadaşlar. İndirelim altını. Her zaman yaptığım gibi yine. Sonra ileri. Geri. Hadi. Hadi. Şu an bir şey diyeceğim. Ben burada 20 tane tavuk olduğuna inanmıyorum ya. Görüntüsü de şey. Şuradan inelim. Bakalım bir. Ha, 30 tane tavuk varmış burada. Tamam. Aha, ikinci de çıktı. İkinci yumurta da çıktı arkadaşlar. Artık iki yumurta satacağız. Bakalım kaç verecek. Para olarak. Devam arkadaşlar. Şöyle geri geri. İleri çok yavaş ileri. İleri bırak. Başardık arkadaşlar. Artık iyi çiftçi olacağız arkadaşlar. Böyle bayağı büyük büyük böyle kamyonlar falan filan alacağız. İnek besleyeceğiz arkadaşlar. Ama daha başı şimdilik böyle tarlayı ekip yumurta satıyoruz. Yoksa daha da gelişebiliyoruz arkadaşlar yani bayağı. Hadi başardık. Başka bir yumurta daha çıkar mı? Hadi. Çıksın. Çıkmadı be abi. Neyse bir şey olmaz. İçine girelim. Bu sefer kaç içinden süreceğim. Böyle çok güzel bir şeyimiz var içimiz. Ve işte böyle bayağı güzel gözüküyor. Gerçeklik gibi ben de bizim köye gittiğimizde böyle falan içiydi. Yani bayağı gerçekçi yapmışlar. Bence oyun bayağı iyi arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Ha, yardımcı da işi bitirmiş. Ne kadar veriyor arkadaşlar? 262. Bu sefer az verdi. Ya da belki tavukların mevsimi değildir. Allah. Ne oluyor lan, remote kaydı. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Ben baktığımda diğer tarlada 3 tane tarlamız var. Üçüncü tarlada yan tarafta daha alınmamış yerler varmış. Onları gelin zaten kısa bir alan beraber alalım sizinle.
Böyle yavaşlıyormuş. <laughs> Hadi o zaman şimdi bu yapalım. İndirdik. Dön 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 dön. Ah, kenarları alamayınca çok gıcık oluyorum ya. O yağmur yağıyor. Tam da hasat yaparken ya. Öf. Şimdi arkadaşlar size şeyi göstereceğim. Ben niye buna verdim? Bu hasat ettiklerimiz arkadaşlar böyle bazen of ya çok azıcık var satamıyorum falan demek yerine burada saklama yerine boşaltabiliyorsunuz. Böyle gidelim size göstereyim. Biraz hızlı olsa daha iyi olur da neyse artık yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar şuradan geliyoruz. Hadi. Geldik. Yok, buradaymış, pardon. Arkadaşlar bu yanda gördüğünüz bu yerden, bu mavi görünen yerden arkadaşlar tohum, gübre birçok şey alabiliyorsunuz. Hatta ben de tohumumu buradan almıştım arkadaşlar. Ha, bakın arkadaşlar şu an bununla, pardon. Diğer tarafta arkadaşlar buradan dönünce arkadaşlar bu evinizin önünde gözüküyor zaten. Burada böyle bir yer var. Buraya gelip bununla ya da römorkünüze doldurup böyle dökebiliyorsunuz. Böyle dökünce de saklamış oluyorsunuz. İleride satıyorsunuz. Hadi. Bayağı doldurmuşum, bu yüzden çok fazla gelecek. He, bitti. Şimdi biz götürüp o diğer buğdayların olduğu yere bırakalım. Sonra diğer işlerimize bakalım. Şimdi yağmur sırasında ekin yapmak da arkadaşlar çok iyi. Çünkü yağmur sırasında ekin yapınca bu sayede hem ekinlerimiz daha hızlı büyüyor hem de sulanmış oluyor. Şimdi burada durduk. Bu halen yapıyor. Bu işi bitirmek üzere. Burada yumurta. Aa, yine yumurta çıkmış da bu sefer satmayacağız, daha değil. Şimdi birkaç tane daha şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi buraya doldurduklarınızı arkadaşlar, bu yerde bulunan doldurduklarınızı bu arka taraftaki bu mavi yerden alabiliyorsunuz. Buradan da işte dediğim gibi tohum, gübre alabiliyorsunuz römorkünüzü doldurmak için. Bura neydi arkadaşlar? Balya ve paletleri. Ha, balya ve bir sürü böyle paletiniz olursa, böyle arkasına takılan falan şeyiniz olursa arkadaşlar ya da böyle yumurta falan saklayacaksanız oraya koyuyorsunuz. Burada da arkadaşlar ağaçlarınıza yakıt dolduruyorsunuz. Tabii benim şu an %100. Gelip orada yukarıda tik işareti çıkıyor. Ona tıklayınca yakıt dolduruyorsunuz. Burada arkadaşlar Allah çarptık. Burada da neydi? Hatırlamaya çalışacağım. Yanda verdim işte bu yumurtaları, balyaları falan oradan alıyoruz. Burası da böyle traktör saklama alanı arkadaşlar. Böyle koyuyorsunuz, hatta çıkalım.
Bu ne bilmiyorum. Var mıydı ya? Valla küçük bir şeymiş. Aa, eşya buldum. Oyuncak buldum. Aa, 9 tane daha varmış. Hadi inşallah diğerlerini de buluruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size nasıl gübreleme aleti alacağınızı veya gübreleyeceğinizi göstereceğiz. Önce bir şuradan çıkalım. Hadi. Çarpma. Heh. Şimdi arkadaşlar üstteki markete giriyorsunuz. Zaten biliyorsunuzdur. Burada şeker pamuk teknolojisi, şeker kamışı, üzüm teknolojisi, zeytin, orman, araba var. Aha, arabalar varmış. Ne kadar? 45.000 pahalıymış biraz ama neyse. Şimdi burgu, römorklar, kesiciler, pulluklar, ekin muhafazası. Suni gübre spreyleri alıyorsunuz arkadaşlar. 25.000'e. Ben bunu alamam. Şu an param yok. 25.000 alıyorsunuz. Satın alıyorsunuz. Evet. Sonra aldığımızda biraz paramız gitmiş oluyor ama benim de param bitmişti. Sonra yine bayağı bir para topladım. Sonra arkadaşlar geliyorsunuz. Bunun arkasındakini çıkarıyorsunuz. Bununla onu almaya gidiyorsunuz. Çünkü arkasını çıkarmazsanız yani gelip git gel git yaparsınız bir saat. Aa, çarpma bana. Heh. Arkadaşlar bu arada bir sonraki bölümde, bunun dördüncü bölümünde yapacak birçok şey olacak. Artık biraz daha işlerimiz hızlanacak vesaire. Daha fazla ekmeye başlayacağız. Çünkü paraya ihtiyacımız olacak. Şu anda gördüğünüz gibi gübre aldığımız için paramız bitti. Ama gübre sayesinde bu ekinlerimizin şeyleri artacak. Ekinlerimizin olgunluk seviyesi, bu ekinlerimizin iyiliği, tadı şeyi artacak. Verimliliği. Bu sayede daha fazla para kazanıp paramızı daha kolay bitireceğiz. Benim başta param 100.000'di. Ben sadece ne aldım arkadaşlar? Bir tane palet taşıyıcı aldım. Bir tane de arkadaşlar suni gübre, yani sıvı gübre. Suni mi deniyordu ona? Evet sanırım. Yok, sıvı gübre diyeyim ben. Sıvı gübre arkadaşlar. Şey aldık, arkası aldık. Ben niye buraya kadar geldim diyecektim. Doğru geldim sanki. Nasıl, nereydi o ya? Bir dakika hatırlayamadım. Oo, ben bayağı bir ters tarafa gelmişim. O zaman ben bir işçi tutmak zorundayım arkadaşlar. İşçi tut. İş oluştur. Git, işaretliyorum.
Konum onayla, onayla, işe başla. Hadi. Evet arkadaşlar. Gitmeye başladı. Lan çarpıyordu ya. Şimdi yağmur hala yağıyor. Şimdi arkadaşlar saat gece olmaya başladı. Tam da gece değil ama yine de biz şöyle yapacağız. Şunları bir kontrol edelim. Bu bitmek üzere. Bu da bitmek üzere. Son bir yer kalmış. Aa. Neyse biz o zaman arkadaşlar şimdi size gösteriyorum. Şimdi şu an görüyorsunuz. Ay Eylül değil mi? Eylül. Eylül'de mesela girip yatıyorsunuz arkadaşlar. Saat kaça kadar uyuyalım? Biraz erken kalkalım. Böyle 7 olsun. Uyu diyelim. Bakın arkadaşlar Eylül'de uyuyorsunuz. Sonra böyle zız diye bir şeyler görünüyor ekranda işte normal olarak. Uyandığınızda arkadaşlar bir bakıyorsunuz Ekim. Allah Allah ben bir ay uyudum diyorsunuz. <laughs> Tabii şu anda sonbahar olduğu için bol yağışlı geçiyor. Ve arkadaşlar bakın üstte soru işareti var. Tıklayınca burada bir sürü şey görüyorsunuz yardımdan. Nasipsi falan filan. Sonra hava burada buraya gittikten sonra arkadaşlar yardımın yanında ipuçları var. İpuçlarının yanında hava var diyelim. Havaya ipuçlarının yanında hava, burada hava yeri oluyordu ya. Şu an niye olmadı? Ha, burada böyle ipuçlarında şuraya basınca, yani şu şeye basınca arkadaşlar, yanında yukarıdaki soru işaretine basınca ve bir iki yana falan gidince ya da şöyle göstereyim, geri deyince hava yeri çıkıyor. Burada havanın nasıl olduğunu görebiliyorsunuz. Bugün yağmurlu, yarın karlı, sonra yine karlı olacak günü. O zaman biz hiç hasat edemeyeceğiz bu zamanla. Yapacak bir şey yok ama ekim yapabiliriz. O güzel. Aa, şu an yağmur durdu mu? Durmuşlar, hemen alalım biz onları. Hadi lan yağmur başlamadan alalım şunları lütfen. İçeride ver bizi lütfen. Hızlandır. Herhalde sabah olduğu için öyle yağmur durdu. Şu anda almamız lazım hızlıca daha yağmur yağmadan. Hadi arkadaşlar başarabiliriz bunu. Hadi. Bakayım saat kaçta yağmur yağacağı da belki yazıyordur. Oo, daha yokmuş. Bugün yağmur değilmiş. Bugün Ekim'de full bulutluymuş. Çok iyi, çok iyi, tamam. Ya hemen kapattım 2 saniyede şuranın olduğu hale bak ya. Şuna çok gıcık oluyorum. Alalım arkadaşlar hemen. Hadi aldık. Tamam. <laughs> Arkadan da buğday arpanın saplarını bırakıyor arkadaşlar bu. Sadece buğdayın kullanılan kısmını içinde böyle bir mekanizma var. Kullanılan kısmını alıyor. Kullanılmayan kısmını arkadan atıyor böyle.
Şurayı alalım. Ve yine kaldı şu tarafta. Al şunu. Allah Allah yeter. Dön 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 dön. Tamam. Arkadan bırakıyor. Sonra dümdüz devam şimdi. Bunun içinde nasıl acaba? Oo, bu baya güzelmiş. Bir de şu bunların direksiyonunda şey var ya, böyle topuz gibi bir şey böyle tutmak için. Çok tatlı değil mi ya? Ya bu aralar maaşlar da çok pahalandı. 18 TL ödüyorum her saat başı ya. Saat başı 18 TL desek. 24 saat, 24 18, neyse uğraşmayacağım şu an. Bayağı ödüyorum yani ayda. Yok aslında ayda ödemiyorum, ben günde ödüyorum. He, mantıklı çünkü her gün bir ay oluyor, mantıklı. Ben öyle düşünüyorum. Geride bir şey kaldı mı? Buradan bakayım. Yok kalmamış. Devam. O tam böyle bizim şu öndeki kesim şeyinin büyüklüğünde alan kalmış. Bir dümdüz gidiyorsun. Çok rahatlatıcı. Hadi bitirmek üzereyiz. Arkada da kalmadı. Mükemmel gidiyoruz ve bitti. Başardık. Woohoo! Bakalım bizimkinin ektiği ekinlere ne olmuş? Aa, acaba bizim işçi gitti mi? Ona bir bakalım. Aa, bizimki gelmiş. Bakın arkadaşlar, suni gübre. Yok pardon, ben sıvı gübre diyeceğim. Suni gübre doğru mu hatırlamıyorum çünkü. Sıvı gübre. Bunu böyle arkadaşlar römorkünüzün arkasına takıyorsunuz. Şu an içi boş ama içini doldurduktan sonra arkadaşlar, hatta şimdi doldurayım biraz sonra. Sonra gidip biraz ekin satmam gerekiyor arkadaşlar. Param çok azaldı. Arkadaşlar ekin satıp bu önce gübreleyeyim, sonra ekin satayım. Ardından da bakarız, belki videoyu bitirebilirim arkadaşlar. Hadi bakalım. Hızlı hızlı gidelim. Hızlı hızlı 40'la gidiyor ya, bu ne? Tabi traktör yani, o da 40'la gider de. Yakında bir tane pick-up alacağım, böyle 75 bin miydi hatırlamıyorum. Böyle bayağı 140'la falan <laughs> basacağım buralarda, böyle köy havası. Aa, kaçırdım. Bura mıydı? Bak yanlış gelmeyeyim. Evet buraydı buraydı. Tavuklarım orada. Tamam, ben yandan gelmişim, onu fark ettim. Şimdi bakın arkada gübreleme. Aa, yemyeşil olmuş. Bir dakika, orada ne oluyor?
Bu bitirdikten sonra buradan çekilmemiş. Bırakmış traktörü böyle. Biz bence bunu buradan götürelim direkt. Bunu böyle içeriye doğru. Hatta biz diğer tarlaya sürelim bunu. Bak bak, kargaları gördünüz mü arkadaşlar? Bu oyunda kargalar var. Yiyor ekinleriniz böyle. Pislik kargalar. Hadi şuradan başlayalım. Sonra bir işçi alalım. Tamam, şimdi yapacaklarımızı yapalım. Önce ne alacaktık? Gübre alacaktık. Sıvı gübre. Ha bir dakika, ben acaba bunu burada mı? Bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar bu dediğim mavi dediğim bu mavi yerden arkadaşlar buradaki. Geliyoruz. Hadi basıyoruz, suni gübre. Seçim. Yani hiçbir yana gidemiyorsunuz çünkü sadece suni gübre var. Doğru diyormuşum. Başa da basıyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bir paranız gidiyor bu zamana kadar. Of. Abo arkadaşlar bayağı bir param gitti benim. Allah Allah. Arkadaşlar fakir olduk. Fakir oldum. Fakir oldum. Neyse ki arkadaşlar şöyle güzel bir şey var. Bu hızlıca hızlı bitmiyor. Ve bu cidden parasına değiyor. Buraya geldiğinizde arkadaşlar şuradaki tamir tuşuna basıyorsunuz. Açıyorsunuz diye gidiyorsunuz. Zaten bir tane tarlayı iki gidişte bayağı şey yapıyor. He. Şöyle. Şimdi kapat. Bitmez. Zaten bitmez de yine de. Abo, onu beklememiz lazım o zaman. Biz şuraları yapalım o sırada. İki kere ekmek arkadaşlar daha verim verir, biliyor musunuz? Ben bu yüzden buraya, yani iki kere gübrelemek, pardon. Bu yüzden ben burayı iki kere gübreleyeceğim arkadaşlar. Bu bir oluyor. Aha bitirdi. Aa ben oraya kadar gidiyormuş. Bitirdi arkadaş. Tamam, ben yine yapayım şöyle. İki kere gübrelemek daha fazla verim verir arkadaşlar. Oho. Üstte falan neler var? Aa klima. <laughs> Ama burayı geçmişiz biz. Baya bir çimleri gübreledik.
Mesela arkadaşlar mesela gübrelerken veya ekerken veya herhangi bir tarımsal faaliyet yaparken arkadaşlar hızlı gidemiyor araç. Yavaş yavaş 19'da 18'de bitti. Hayır, oyun birazcık kastı. Şimdi arkadaşlar gübreledik. Ardından yapacaklarımızı şimdi yapıyorum. Şimdi bunu önce götürüyoruz. Götürüyoruz arkadaşlar bunu önce şeye döküyoruz. Unuttum ismini. <laughs> Bu tahılları, bu buğdayları saklama alanına götürüp döküyoruz. Bayağı bir buğdayımız oldu arkadaşlar. Yine para kazanacağız 7.000 8.000. Aman U dönüş yapmamız gerekiyor çünkü ters tarafa denk geliyor. Oha, mükemmel U dönüş yaptı. Ama tam oraya, tam oranın geri geri gideceğiz. Tam ucuna dur. Dışarıda kelime. Tamam. Şimdi bu biçer döveri şuraya park edelim. Biçer döveri. Şimdi geliyoruz. Bu değil, bu değil, bu değil, bu. Bunun arkasındaki çıkarıyoruz. Pardon, hayır gitti yarısı. Neyse. Çıkarıyoruz, koyuyoruz oraya. Sonra bunu alıp şunu takıyoruz. Ya benzine ihtiyacım yok. 99 benzinim var. 800 gidişte falan bitiyor. Geri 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 geri, hadi arkadaşlar başaracağız. Geri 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 geri. İleri. Yes, başardık. Şimdi arkadaşlar hazır mısınız? Bütün remork dolacak. Tahıl günü çünkü. Alalım. 6.924 litre. Litre olmaz o, ne deniyor ya? Of, fullendi ya. Aslında tam da fullenmedi. Biraz daha var ama yine de iyi. Hatta gübreledik falan. Ama bunu gübrelememiştik, doğru. Hızlı. Arkadaşlar gelin dağdan gidelim biraz. Hep böyle buradan buradan buradan. Ben bir tane yol biliyorum. Ve dağdan taştan hurra diye gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan direkt yana giriyoruz.
Hadi. Zorlanıyor araçta. Onu fark ediyorum biraz. Normalde 40'la giderken aha yokuş aşağı. Arkadaşlar basıyoruz. Yok, 40 limiti varmış ya. Limit olmasaydı bana şu an en az 90 80 80 90'dı. Lastikleri patlar. Oğlum çok şey çünkü. Ağır bir araç. Bak ya şimdi azalıyor. Oo çok havalı lan. Abo. Ne yaptım ben orada? E benim römorkümün niye ışığı yok? Ben arkayı niye göremiyorum? Aa! Ağaca girdik. Allah Allah. Dön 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 dön. U dönüş yaptık arkadaşlar. Dümdüz. Ya Allah dümdüz devam arkadaşlar. Dön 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 dön. Of. Of. Bakalım para yağacak para. Dökül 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 dökül. Oh. Mis gibi. Oo baksana aldığım parayı geri aldım. Verdiğim parayı geri aldım ya. Ama ben işçi tutacağım. Ben buradan hiç gidemem. <laughs> Vallahi çok üşeniyorum şu an sürmeye. Neyse arkadaşlar. Videomun sonu bu kadardı. Bir dahaki videoyu istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Seviyorum. Bay bay.